Sessizce Değişenler. Birinci Bölüm Normal Günler. Şehir sabah saatlerinde her zamanki gibi uyanıyordu. Servisler geçiyor, dükkanlar kepenk açıyor, insanlar birbirine çarpmadan yürümeye çalışıyordu. Kimse kimsenin yüzüne uzun uzun bakmıyordu. Murat da bu kalabalığın içindeydi. Takım elbisesi ütülüydü. Ayakkabısı temizdi. Elindeki çanta hafifti ama taşıdığı şeyler ağırdı. Bir kamu kurumunda çalışıyordu. Masası cam kenarındaydı. Bilgisayarı açıktı. İmza yetkisi vardı. Her gün aynı dosyalar gelirdi. Her gün aynı cümleler okunurdu. Her gün usule uygun denirdi. Murat için bu iş, zamanla alışkanlığa dönüşmüştü. Karar vermek zor değildi. Zor olan, kararın kime dokunduğunu hatırlamaktı. Alt katta temizlik yapan kadın sabahları erken gelirdi. Adı Ayşe'ydi. Kimse tam olarak ne zaman geldiğini fark etmezdi. Ayşe kovasını doldurur, yerleri siler, masaların altına girerdi. Kağıtları toplar, çöpleri boşaltırdı. Murat onu tanıyordu ama bilmiyordu. Öğle arasında kantin kalabalık olurdu. Murat yemeğini alır, köşedeki masaya otururdu. O gün karşı masada genç bir adam vardı. Elinde dosyalar, yüzünde yorgunluk. Adı Kerem'di. Yeni mezundu. İş arıyordu. Gözleri sürekli saate gidip geliyordu. Randevuya geç kalmaktan korkuyordu. Murat yemeğini bitirdi. Telefonuna baktı. Toplantıya yetişmesi gerekiyordu. Şehir akıyordu. Hayatlar yan yana geçiyordu. Henüz kimse bir şeyin değişeceğini bilmiyordu. İkinci bölüm Küçük Kararlar. Dosya Murat'ın masasına öğleden sonra geldi. Kalın değildi. Ama içindeki bilgiler bir hayatı taşıyordu. Bir başvuru vardı. Kredi, yardım, destek. Ne denirse densin, bir beklentiydi. Murat dosyayı açtı. Eksik bir belge vardı. Bu çok olağandı. Günde onlarca kez olurdu. Murat ekrana baktı. Sistem, reddet seçeneğini öne çıkarıyordu. Bir tuşa basmak yeterliydi. Koridordan Ayşe geçti. Elinde temizlik bezi vardı. Kapının önünde durdu. İçeri girmeden önce bekledi. Murat fark etmedi.
Dosya kapandı. İmza atıldı. Bir karar verilmişti. Aynı saatlerde Kerem görüşmeden çıkmıştı. Yüzü asıktı. Geri döneriz, demişlerdi. Kerem dosyalarını çantasına koydu. Otobüs durağına yürüdü. Evine gittiğinde annesi salondaydı. Televizyon açıktı ama kimse izlemiyordu. Bir şey söylemedi. Ayakkabılarını çıkardı. Odasına geçti. Ayşe mesaisini bitirdi. Üstünü değiştirdi. Servise yetişti. Eve vardığında küçük bir mutfak, eski bir masa vardı. Postaları açtı. Bir zarf eline geldi. Resmiydi. Zarf açıldı. İçinden reddedildi yazısı çıktı. Ayşe oturdu. Zarf masada kaldı. Şehir akşam ışıklarını yakıyordu. Bir tuş, üç hayatı aynı anda etkilemişti. Üçüncü bölüm normal gibi devam. Ertesi gün Murat yine işe geldi. Aynı kapıdan girdi. Aynı masaya oturdu. Kahvesini aldı. Bilgisayarı açtı. Bir önceki gün yaptığı işlemi hatırlamadı. Zaten hatırlaması gerekmiyordu. Dosyalar yine geldi. İmzalar yine atıldı. Ayşe o gün işe gelmedi. Yerler biraz daha geç silindi. Kimse sormadı. Kerem sabah erkenden çıktı. Başka bir ilan vardı. Başka bir umut. Otobüs kalabalıktı. Camdan dışarı baktı. Murat öğle arasında dışarı çıktı. Hava soğuktu. Bir bankın üzerinde yaşlı bir adam oturuyordu. Elinde poşetler vardı. Murat yanından geçti. Bir an durdu. Sonra yürümeye devam etti. Akşam Murat eve gitti. Televizyonu açtı. Günü kapattı. Ayşe o gün evden çıkmadı. Zarf masanın üzerindeydi. Kerem gece geç saatlere kadar bilgisayara baktı. Başvurular gönderildi. Her şey normal görünüyordu. Ama artık hiçbir şey aynı yerde değildi. Dördüncü bölüm görünmeyen eksilme. Şehir bazı sabahlar eksik uyanır. Kimse neyin eksik olduğunu hemen fark etmez. O gün kamu binasının girişinde Ayşe yoktu. Yerler silinmemişti ama kimse şikayet etmedi. Murat kapıdan girdi.
Ayakkabısının altındaki tozu hissetti ama önemsemedi. Masasına oturdu. Bilgisayar açıldı. Yeni dosyalar geldi. İçlerinden biri tanıdık geldi. Ama Murat durmadı. İmzalar atıldı. Sistem ilerledi. Aynı saatlerde Ayşe evdeydi. Telefon çalmıyordu. Servis gelmedi. Kimse aramadı. Küçük mutfakta oturdu. Masaya baktı. Zarf hala oradaydı. Kerem günlerdir aynı rutini yaşıyordu. Sabah çıkıyor, akşam dönüyordu. Bir kafede oturdu. Yan masada iki kişi yüksek sesle konuşuyordu. İşten, paradan, gelecekten. Kerem çayını bitirdi. Kalktı. Şehir akşam olduğunda biraz daha sessizdi. Ama kimse nedenini sormadı. Beşinci bölüm Kesişmeyen Yollar. Murat öğle arasında dışarı çıktı. Her zamanki kafeye girdi. Sipariş verdi. Bekledi. Yan masada Kerem oturuyordu. Murat onu tanımadı. Kerem Murat'a baktı. Ama bir şey söylemedi. Ki hayat aynı masanın etrafında döndü ama temas etmedi. Ayşe o gün ilk kez kurumun önünden geçti. İçeri girmedi. Kapıya baktı. Camdan içeri baktı. Bir an durdu. Sonra yürüdü. Akşam Murat eve dönerken trafikte kaldı. Radyo açıktı. Spiker, ekonomik düzenlemeler diyordu. Murat dinlemedi. Kerem eve geç geldi. Bilgisayarı açtı. Başvurular devam etti. Ayşe erken yattı. Işık kapandı. Şehirde herkes kendi yolundaydı. Ama yollar artık eskisi gibi kesişmiyordu. Altıncı bölüm Sessiz Sorular. Bir sabah Murat masasına oturduğunda sistem yavaştı. Ekran geç açıldı. Bekledi. Kahvesini içti. Pencereye baktı. Aşağıda insanlar yürüyordu. Küçük görünüyordu. Dosyalardan biri açılmadı. Murat sinirlendi. Bir sorun vardı ama adı yoktu. Ayşe belediyeye gitti.
Başvuru sormak için. Sıraya girdi. Bekledi. Camın arkasındaki görevli kısa konuştu. Evrak eksikti dedi. Ayşe başını salladı. Çıktı. Kerem o gün ilk defa bir yerden olumlu dönüş aldı. Ama maaş düşüktü. Düşündü. Kabul etti. Akşam Murat eve gittiğinde yorgundu. Sebebini bilmiyordu. Televizyonu açtı. Ses kısık kaldı. Bir şey eksikti. Ama ne olduğu hala belli değildi. yedinci bölüm Denge bozulurken. Kurumda bir süredir küçük aksaklıklar yaşanıyordu. Yazıcı geç çalışıyor, sistem bazen kilitleniyordu. Kimse büyük bir sorun demiyordu ama herkes hissediyordu. Murat sabah toplantısına girdi. Konuşmalar kısaydı. Bakışlar uzundu. Bir dosya masada kaldı. Kimse sahiplenmedi. Toplantı bittiğinde Murat odasına döndü. Kapıyı kapattı. Sandalyeye oturdu. Aşağıdan sesler geliyordu. Temizlik arabasının sesi yoktu. Ayşe başka bir binada geçici iş bulmuştu. Merdivenleri siliyordu. Daha fazla eğilmesi gerekiyordu. Eli yoruldu. Durdu. Devam etti. Kerem yeni işine başlamıştı. Masası küçüktü. Ama adı vardı. İlk gün herkesle tanıştı. İkinci gün işi öğrendi. Üçüncü gün sorumluluk aldı. Şehir akşam olurken farklı yerlere dağılmış hayatlar vardı. Bir yerde denge bozuluyor, başka bir yerde yeniden kuruluyordu. sekizinci bölüm Küçük Yükler. Murat'ın masasına bu kez farklı bir dosya geldi. İtiraz dosyasıydı. Altında Ayşe'nin adı vardı. Murat durdu. Dosyayı açtı. Okudu. Her şey usulüne uygundu. Ama satır aralarında başka bir şey vardı. Murat kalemi eline aldı. Bıraktı. İlk kez karar vermek ağır geldi. Ayşe iş çıkışı durakta bekledi. Ayakları ağrıyordu. Yanında genç bir kadın vardı. İkisi de konuşmadı. Kerem mesai bitince eve döndü. Yolda ekmek aldı. Birine yardım etti. Küçük şeylerdi. Ama insanın omzundaki yük bazen küçük şeylerle değişirdi. Gece Murat dosyayı evde düşündü. Ama karar vermedi.
dokuzuncu Bölüm Geciken Sesler. Sabah Murat erkenden geldi. Dosya hala masasındaydı. Binada sessizlik vardı. Saat ilerledikçe sesler arttı. Bir şikayet geldi. Ardından bir tane daha. Küçük sorunlar büyüyordu. Ayşe geçici işte son gününü çalışıyordu. Kalıcı değildi. Biliyordu. Kerem iş yerinde bir hatayı fark etti. Uyardı. Teşekkür aldı. Akşam Murat dosyayı imzaladı. Ama bu kez farklı bir şekilde. Sistem yavaşladı. Ekran dondu. Murat bekledi. Şehir geceye dönerken bazı sesler geç de olsa duyulmaya başlamıştı. onuncu Bölüm Yer Değiştiren Ağırlık. Kurumda bu kez Murat beklemek zorunda kaldı. İlk defa bir imza için üst kata çağrıldı. Koridor uzundu. Duvarlar sessizdi. Kapının önünde durdu. İçeriden konuşmalar geliyordu. Bir süre sonra içeri girdi. Kısa konuşmalar yapıldı. Uzun cümleler kurulmadı. Masadan kalktığında yükün yer değiştirdiğini hissetti. Artık bazı kararlar onun üstünden alınmıştı. Aşağı kata indi. Masasına oturdu. Dosyalar azalmıştı. Ayşe o gün yeni bir temizlik firmasına gitti. İş görüşmesi kısa sürdü. Deneme süresi dediler. Ayşe kabul etti. Kerem iş yerinde sorumluluğu artanlar arasındaydı. Toplantılara çağrılmaya başladı. Konuşmadı ama dinlendi. Şehir akşam olduğunda rolleri yavaşça değiştiriyordu. Kimse bunu yüksek sesle söylemiyordu. on birinci Bölüm Alışkanlıkların Kırıldığı Yer. Murat öğle arasında dışarı çıkmadı. Masasında kaldı. Bir dosyayı açtı. Sonra kapattı. Bir zamanlar kolay olan şeyler artık zor geliyordu. Ayşe yeni işte ilk gününü çalıştı. Kimse adını sormadı. Ama yaptığı iş fark edildi. Birisi teşekkür etti. Ayşe başını salladı. Kerem akşam geç çıktı. Yeni sorumluluklar vardı. Yorgundu ama memnundu. Murat eve döndüğünde televizyonu açmadı. Sessizlikte oturdu. Uzun zamandır ilk kez. Şehir alışkanlıklarını kırıyordu. İnsanlar fark etmeden değişiyordu. on ikinci Bölüm Görünen Sonuçlar. Bir sabah Murat işe geldiğinde masası değişmişti. Cam kenarı değildi artık.
Dosyalar daha azdı. Telefon daha az çalıyordu. Kimse açıklama yapmadı. Ayşe'nin deneme süresi uzatıldı. Kalıcı olabilirdi. Ayşe ilk kez bunu düşündü. Kerem'e yeni bir teklif geldi. Daha fazla sorumluluk, daha fazla güven. Kabul etti. Akşam Murat eski masanın önünden geçti. Durmadı. Şehir bu kez açıkça konuşuyordu. Ama hala bağırmıyordu. on üçüncü bölüm Karşılaşmalar. Murat bir sabah kuruma erken geldi. Koridorlar henüz dolmamıştı. Asansör kapısı açıldı. İçeriden Ayşe çıktı. Bir an durdular. Göz göze geldiler. İlk kez birbirlerini gerçekten gördüler. Ayşe başını eğmedi. Murat da bakışını kaçırmadı. İkisi de konuşmadı. Ama o kısa an, uzun cümlelerden ağırdı. Kerem aynı gün toplantıdan çıktı. Koridorda Murat'ı gördü. Selam verdi. Murat karşılık verdi. Kerem yürüdü gitti. Murat arkasından bakmadı. Şehir bazen insanları konuşmadan karşılaştırır. Hesap sormaz. Hatırlatır. on dördüncü bölüm Sessiz Kabulleniş. Murat o gün masasını topladı. Çok eşya yoktu. Kalemler, birkaç dosya, bir ajanda. Ajandayı kapattı. Çantasına koymadı. Artık gerek yoktu. Ayşe öğle arasında dışarı çıktı. Bir banka oturdu. Elinde çay vardı. Güneşe baktı. Kerem yeni görevine resmen başladı. İmza yetkisi yoktu. Ama sözü vardı. Akşam Murat binadan çıkarken durdu. Kapıya baktı. Bir zamanlar hızlı geçtiği yerden bu kez yavaş geçti. Şehir bazı şeyleri sessizce kabul ettirir. İnsan da sonunda uyum sağlar. on beşinci Son bölüm Yerine oturanlar. Şehir aynı şehir gibi görünüyordu. A artık başka bir düzen vardı. Murat sabah işe gitmedi. Yürüyüşe çıktı. Kalabalığın içindeydi. Ama acele etmiyordu. Ayşe işine gitti. Anahtarını cebinden çıkardı. Kapıyı açtı. İçeri girdi. Kerem masasının başında durdu. Ekrana baktı. Derin bir nefes aldı. Kimse kimseye ders vermedi. Kimse kazandım demedi.
Ama herkes yerini buldu. Şehir yine sessizdi. Ama bu kez sessizlik ağır değildi. Ve hayat şunu gösterdi. Bazı insanlar yükselerek, bazıları düşerek. Ama herkes bir şekilde olması gereken yere gelir.